Bu dokümantasyon işinden de birazcık bahsetmek istiyorum. Beni Instagram'dan takip edenler sık sık görüyordur.
Hı.
Böyle kalın kalın sarı dosyalar.
Ben de gördüm.
Sizde böyle bir durum oluyor mu? Yani sadece hastayı muayene ediyorsun ve sadece Untersuchung, yani muayeneyi mi yazıyorsun? Yoksa kısa bir anamnez, biraz epikriz gibi, yani epikriz genelde stasyonel alındığında yapılıyor aslında ama hani sizde belki takipli bir hastadır, işte ne bileyim Einweisung yaptığın bir hasta olduğu için belki ekstra bir şey yazman gerekiyordur. Ne yapıyor musun böyle bir şey?
Ya bizde her hastanın e, kayıtlı olunca bilgisayarda bir kendine özel bir dosyası oluyor. E, kronik hastalıkları varsa onların hepsi ayrı kronik hastalıklar bölümünde kayıtlı oluyor. Bir tane de ayrı bir pencere var, işte not penceresi dört beş tane. Onlardan e, işte onlardan birine e, biz bütün epikrizini yazmaya çalışıyoruz. Hasta e, hastaneye yattıkça, yeni bir şey yapıldıkça. Mesela önemli koroner anjiyografi yapıldı. Bu önemli bir şey. E, Ö G D yani gastroskopi yapıldı, koloskopi yapıldı. Bunlar ne zaman yapıldı? Bizim için önemli. Çünkü hasta e, bak iki sene sonra tekrar ede- edebilir mi?
Hı hı.
İşte mesela sigorta açısından da önemli. Hakkı var mı? E, ya da kanser taraması yapılacaksa hani en son ne zaman yapıldı? Bunlar önemli olduğu için e, önemli şeylerin tarihini ve sonucuyla not ediyoruz. M R, C T, röntgen. E,
Bunları ara, aradığım, aradığımızda biz sizi yolluyor musunuz yoksa kendinize mi saklıyorsunuz?
hayır, yollamıyoruz.
Aynen, çünkü ben şimdiye kadar hiç böyle bir şey almadım. O yüzden <laughs> merak ettim. Sizin kliniğe mi özel diye.
Yollamıyoruz. Aynen, biz de ama ne yolluyoruz? Biz yani hastayı hastaneye yolladığımız zaman öyle eline Einweisung verip yollamıyoruz. Ee, önceki en, derli toplu bir Entlassung'u varsa hastanın, böyle güzel bütün şeyler, onu veriyoruz. Diagnoz listesini veriyoruz. İlaç listesini veriyoruz. Kan, en sonki laboratuvar bilgisini veriyoruz. Ee, böyle bir dosya yapıp o şekilde yolluyoruz hastaları. Yani o yüzden bizi arayan çok olmuyor.
<laughs> Anladım.
O e, epikriz yazdığımız o küçük bir bölüm hani senin Entlassung briefine karşılaştırılamaz, yani taburculuk e, mektubununla karşılaştırılamaz ama hastayı bilmek açısından çok iyi oluyor yani.
Çok önemli. Bence ke-, yani iş kendi kendiniz için iyi yani, hani, e, hasta geldiğinde en azından o kısma bir baktığında bu hasta kimdi hemen aklında bir oluşuyordur.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Güzel bir şey yani.
Yani böyle aramak zorunda kalmıyorsun.
Ne zaman M R çekilmişti falan diye hemen oradan görüyorsun.
Şimdi hastalardan da biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi dediğim gibi yine babam yine aile hekimi olduğu için bizim Türkiye'deki olay aile hekimine raporlu ilaçlarını yazdırmak üzerine birazcık daha kurulu. Bir de işte bu gebe takibi, aşılar falan, bebek izlemleri vesaire oluyor. Sizde nasıl oluyor? Yani hasta geliyor, akut bir şikayetle mi geliyor genelde, yoksa hastanın kronik rahatsızlığı oluyor, işte ilaçları bitmiş oluyor, sırf ilaçlarını yazdırmaya mı geliyor, ya da işte senin dediğin gibi diyabet hastasıdır, üç aylık rutin kontrole mi geliyor? Hani böyle bir oranlama yaparsan gününde en çok gördüğün hasta grubu hangisi vesaire, onlardan bahseder misin?
Şimdi biz de e, bence buranın en güzel şeylerinden biri bu kronik raporlu ilaçlarını ya da R P T dediğimiz durum biz yapmıyoruz. Hasta önden bizim e, danışma kısmımıza gidiyor, kartını veriyor. E, kronik ilaçların hepsini doktora girmeden de alabiliyor.
Süper.
Eğer ki değişik bir ilaç yazdıracaksa, hiç yazıl ya da kronik ilacı değişti diyelim, uzman doktor değiştirdi. O zaman tabii ki doktora girmesi gerekiyor tekrar ilaçların düzenlenmesi için. Ama hep aldığı ilaçları önden e, kızlara söylüyor, onlar reçete ediyor. Biz sadece imza atıyoruz. E, yani o, o zaman bayağı bizim yani hasta yükümüz azalıyor.
İş azalıyor.
Evet. E, ama Almanya'da asıl aile hekiminin e, asıl görevi e, kronik hasta takibi yapmak. Yani diyabet, koah, e, astım, e, işte bunun gibi bu hastaların düzenli kontrolünü yapmak üç ayda bir. L U F'u da var bizde, e, akciğer fonksiyon testi.
Hı hı. Çok iyi.
E, onu da yapıyoruz. E, yani en çok bu kronik hasta takibi. Artı akut ÜSYE, e, ishal, e, idrar yolu enfeksiyonu. Yani akut artık aile hekimine ne gelirse onlar tabii ki geliyor. Mide ağrısı, gastrit falan. E, tabii rapor yazma mesela. Aile hekimi Türkiye'de pek e, rapor yazmaya yanaşmıyor mesela.
Evet.
Almanya'da raporlar çok daha serbest aile hekimi için.
Evet.
Hem şey işe gitmemezlik raporu da biz hani Türkiye'ye göre çok daha serbest veriyoruz. Çünkü rapor vermediğin zaman hastanın gerçekten başına bir şey gelirse işte e, hani biraz da sen sorumlu oluyorsun. O yüzden e, yani hasta kandırıyorsa da kandırsın, sen hastayla güven ilişkin önemli yani. E, o açıdan biraz daha serbest.
Anladım. Şimdi,
Bir de diğer raporlar mesela çok fazla rapor verme hakkımız var. E, mesela e, emeklilik için hani burada erken emeklilik için bir yüzde alman gerekiyor mesela.
evet.
Benim hani hocamın onun yetkisi var yüzde hesaplama.
Hı hı.
Öyle bir bilirkişi raporu hazırlıyor mesela. Kronik hastalıkların hepsi.
Bir yetmiş olması gerekiyor sanırım, değil mi?
Evet, evet.
O bilirkişi olduğu için işte kronik hastaların hepsinin raporu bizde olduğu için oradan bakarak bir prosent hesaplıyoruz. Yüzde hesaplıyor mesela. Onu ben yapmıyorum tabii de. Ee, bunu mesela böyle bir raporlama oluyor. Ee, onun dışında mesela hasta e, atıyorum kronik hastalıklarından dolayı işinde zorlanıyorsa ona daha e, hafif bir iş verilmesi için yine bilirkişi raporu hazırlıyorsun.
Evet.
Yani ya da kronik hastalarını listeliyorsun falan.
Bunu biz de yapıyoruz. Biz de Deutsche Rentenversicherung olanları yapıyoruz. Yani böyle emeklilik kasesiyle gelenlerinkini biz de yapıyoruz orada. Hani arbeitsfähig mi Entlassung yapacağız yoksa arbeitsunfähig mi yapacağız? Ya da dediğin gibi işte mittelgradig oder schwergradige Arbeit falan, onların hepsini biz ayarlıyoruz.
Aynen.
Ben de imza atıyorum ama bizde zaten her Entlassungsbriefi asistan, Oberarzt ve Chefarzt herkes imza atıyor. O yüzden Entlassungsbriefler üç kere falan dönüyor aramızda. Yani ben yazıyorum her zaman.
Hı hı.
Onlar kontrol ediyor, düzeltiyor bazı yerlerini. En sonunda tekrar bana dönüyor. Tekrardan bakıyoruz. En sonunda da imza atıyoruz. Güzel. Vallahi yani ben açıkçası bu konuştuğumuz <laughs> kadarıyla praxise çok ısındım yani. <laughs> Çok güzel.
Gel.
Yani aile hekimliği bilmiyorum. Şimdi birazcık da ondan bahsetmek istiyorum. İhtisas olarak sen aile hekimliği çalışmaya başladıktan sonra mı istemeye başladın bu kadar güzel olduğunu görünce? Ya da en baştan beridir neden olmasın vesaire mi diye düşünüyordun? Çünkü sen de herhalde senin de ailende aile hekimi vardı.
Evet.
Ee, belki aileden dolayı sen de sıcak bakıyorsundur. Nasıl oldu o?
Hmm, Yani ben ilk başta aslında hep psikiyatri istiyordum. Ee, sonra bu Türkiye'de ruh hastalıkları bölümünde çalışmıştım, ilçe sağlığı e, kurumunda.
Amatem'de mi?
Yok, ama Tem'le de e, eğitimlerimiz olmuştu ama ruh, ruh e, ve işte e, bağımlılık danışma birimi adı bir birim kurulmuştu. Neyse öyle, öyle olunca bu psikiyatrik hastalarla ve e, bağımlı hastalarla çok fazla kontağım oldu. Biraz e, bölümden soğudum yani benim hayallerimdeki gibi olmadığını düşündüm. Ee, daha sonra ne istediğimi tam bilmiyordum yani. Fakat ne istemediğimi biliyordum yani öyle söyleyeyim. Öyle akut klinik e, mesela çok nöbetli bir bölüm ya da cerrahi bir bölüm istemiyordum. E, aile hekimliği işte biraz şans oldu ilk başta başlamakla başlayınca ama sonra çalıştıkça yani gerçekten çok memnunum. E, yani istediğim bölüm buymuş diye düşünüyorum.
Anladım. Yani bu, bu ihtisastan devam etmeyi düşünüyorsun şu an. Yani aprobasyonunu alınca.
Evet, evet,
Peki biraz da aile hekimliği ihtisasından bahsedelim. Almanya'da kaç sene ihtisas alman gerekiyor? Bunun bölüm bölüm oluyor Almanya'da bildiğimiz gibi. Yani hepsini praksiste yapamıyorsun diye biliyorum.
evet.
Cerrahiye de gitmen gerekiyor vesaire.
Evet.
Onlardan biraz bahseder misin? Biliyorum.
E, iki bin yirmide yeni e, Weiterbildungsordnung çıktı.
Hı hı.
Ona göre eskiden senin dediğin gibi altı aylık cerrahi yapman gerekiyordu. Şimdi onu kaldırdılar. Daha serbest bir hale getirdiler aile hekimliğini. Yani Almanya'da gördüğüm kadarıyla e, her sene, yani ben şu an iki senedir buradayım ama iki senede bir bunu takip ettiğim kadarıyla çok e, arttırmaya çalışıyorlar aile hekimleri sayısını. E, daha kolaylaştırıyorlar, maaşları daha iyi hale getiriyorlar filan. E, bizimki şöyle, iki senesi e, praxis, aile hekim praksisinde olmak zorunda. Toplam altmış ay asistanlık yapmak zorundasın.
altmış ay söyledin, yani beş sene. Bu beş senenin iki senesini praxiste görebiliyorsun.
Aile hekimi praksisinde.
Aile hekimi praksisinde. Diğer kalanlar nasıl oluyor?
E, bir senesi iç hastalıkları kliniğinde.
Hı hı.
E, on sekiz ayı yine bir klinikte olmak zorunda ama sen seçebilirsin hangi bölümde olacağını. Cerrahi de olabilir. E, iç hastalıklarından da devam edebilirsin. E, geri kalan altı ayda başka bir praksiste olabilir.
Kalan altı ayda herhangi bir yerde. Anladım.
Mesela genel cerrahi.
Anladım. O zaman senin planın herhalde ilk önce aprobasyon olunca burada iki seneyi tamamlayıp ondan sonra diğer şeylere bak.
Bu arada benim asistan, ben şu an B E ile yani Berufserlaubnis'le çalışıyorum ama asistanlığım sayılıyor. Çünkü e, Förderung alıyorum.
Evet.
Weiterbildungsassistent Förderung alıyorum e, şeyden, K F O'dan, devletten diyelim.
Hı hı.
O yüzden sayılıyor. Yani bunu birkaç kere aradım çünkü herkes hiç sayılmadığını söyle, söylüyor.
Evet.
E, ama biz yani aradık kaç defa. Hatta sayılmıyor dediğim için neredeyse işimden oluyordum. Ama aradık, sayılıyor dediler bize. <chuckles> Yani
Yani Ärztekammer sana Weiterbildung'la ilgili barkod yolluyor. Onu yolladı mı?
evet, yolladı.
O zaman sayılıyor, ben sana söyleyeyim.
Sayıldı valla.
Çünkü o olay, o yani aprobasyondan sonra yolluyorlar o barkodu normalde. Ben öyle biliyorum mesela.
Ha, aynen.
Onu sekretere verdin, verdin.
Ee,
O sekreter sen aldıkça onları işliyor değil mi?
evet. Yani bu aslında çok çok büyük bir şey bence diğer bölümlerden farklı olarak.
Artısı. Tabii hiç sene kaybın olmuyor yani. Bilmiyorum çünkü tabii bu da ayrı bir konu aslında. Uzmanlığın ne kadar büyük katkısı oluyor Almanya'da, bu da ayrı bir soru ama yine de iyi bir şey yani.
Evet.
Kötü. Elinde cebinde bulunsun, sınavına girmezsin gerekirse. Tamamlamış olursun, asistan kalırsın. Öyle yapanlar da çok var.
Öyle yapanlar da çok var ama ben e, kend, yine praksiste çalışmak istiyorum ileride.
Evet.
O yüzden Facharzt yapacağım yani uzmanlık.
Anladım. Biraz da maaşlardan bahsedelim. En çok merak edilen konulardan birisi. Ee, Förderung alıyorum dedin, teşvik gibi bir şey herhalde.
Evet. Evet.
Ee, o senin maaşını yani Praxis ödemiyor da sadece devlet mi ödüyor yoksa nasıl oluyor?
Şöyle oluyor, altı aylık benim maaşımı e, devlet diyelim, Förderung aldığım yer, e, Praxis'e ödüyor. Praxis bana ay ay ödüyor.
Yani bu sadece altı ay için mi geçerli yoksa hep mi böyle olacak sen?
Hep, hep böyle. Yani iki senelik ben buradayım ya, iki senelik praxisteyim ya.
Hı hı.
E, bu süreç boyunca bütün maaşımı benim aslında praxis sahibi işverenim değil, teşvik aldığım kurum ödemiş oluyor onun aracılığıyla.
Hı hı. Anladım.
Yani işverene aslında sigorta harici hiçbir yükün olmuyor maaş açısından.
Reha ile karşılaştıracak olursak bizde yani genel manada Almanya içerisinde ilk asistan başlama maaşı brüt dört bin dört yüz dört bin beş yüz vesaire arası değişiyor ve senin evli olmana, çocuklu olmana göre, vergi sınıfına göre değişiyor eline net geçen para. Ama ortalama bakarsak iki bin beş yüz ile üç bin euro arası para kazanıyorsun eline geçen para. Sizde bu daha mı fazla yoksa daha mı az ya da aynı o seviyede mi?
Ee, ben dört bin sekiz yüzle başladım e, brüt maaş olarak.
Hı.
Sonra bu e, sanırım Mayıs'ta mıydı, Haziran'da mıydı? beş bine çıktı. E, beş bin artı ben bizim hoca işte Praxis'in bana verdiği artı bir küçük bir katkı da var. Förderung'un üstüne. E, toplam maaşım yani benim daha fazla.
Yani üç binden daha fazla kazanıyorsun.
Bundan daha fazla kazanıyorum. Nöbetsiz.
Bir de şeyi sormak istiyorum. Şimdi sizin orada nöbet tutulmuyor diye ya da bazı yerler tutuyor aslında. Sizin orada tutuluyor mu nöbet?
Aslında tutuluyor ama şöyle bir e, ayrı, yani ince bir şey var. Praxis sahibinin e, işte Essen'de mesela e, aylık tutması gereken nöbet sayısı var. Ama bu praxis sahibi için geçerli. Sen asistan olarak ya da onun ona bağlı çalışan doktor olarak o nöbeti tutmak zorunda değilsin. Tabii ki anlaşabilirsin mesela. E, hani satın alabilirsin nöbetleri.
Hı hı.
Tutabilirsin. Ama ben aprobasyonum olduğu, olmadığı için iznim yok. Bir de bizim Essen'de sadece uzman olman gerekiyormuş nöbet, aile hekimi nöbetini tutabilmek için. Yani asistan da kabul etmiyorlar.
Yani bu nöbet dediğin hafta sonu nöbeti mi oluyor? Nasıl oluyor?
Ee, işte ah, ah, hani, aynen mesai dışındaki akşam e, beşten e, sabah sabaha kadar olan nöbet var, hafta sonu nöbet var ve e, oturmalı nöbet var.
Ha, gece nöbeti mi?
Bir de e, araba e, sürmeli nöbet mi denir?
Evet, onu da biliyorum.
E, o var.
Hı hı. Peki bu nöbet tutanlarla belki konuşmuşsundur ya da çevrende vardır. Yani maaşa yani tutulabilecek kadar bir katkısı oluyor mu sana maddi olarak yoksa çok evet,
Yani oluyor. Maaşı iyi.
anladım.
Tam ne kadar onu çok iyi bilmiyorum ama e, özellikle e, sürdüğün yani e, hastanın evine gittiğin nöbetler, nöbetlerin kazancı çok daha iyi oturmalı nöbete göre.
E, ama tabii uzman olmak gerekiyor.
Anladım. Yani e, Kenntnisprüfung'u geçtikten sonra aprobasyon alırsan sen de belki tutarsın hani.
Essen'de tutamam ama hani işte işte her e, bölgenin kuralı farklı Almanya'da biliyorsun.
Hı hı.
Essen'de değil ama mesela belki Duisburg'da tutabilirim. Araştırmam lazım nerede tutabilirim, hangi listeye kabul edilirim falan diye.
Bir de bu arabalılar için benim bildiğim ekstra da bir kurs falan alınıyor diye biliyorum mesela.
Evet, evet doğru.
Şunu da çok merak ediyorum. Ee, N R W eyaletinde çok fazla Türk insan yaşıyor. Bunu sormayı unuttum. Biraz geç oldu soru için ama e, hasta popülasyonunun ne kadarı Türk ya da Türk geliyor mu, var mı? Çünkü Türkler genelde Türk praksislerini tercih ettiğini biliyorum. Sizde nasıl?
Evet. Özellikle eski jenerasyonlar Almanca bilmediği için Türk praxisi tercih ediyor. Bizde yani yüksek Türk oranı yüzde altmış falan vardır kesin.
Bütün doktorlar Türk mü sizde?
Ama yok değil. Ee, yabancı doktor da var. Yabancı hemşire kızlar da var. Hastaların genç jenerasyonları Türk de olsa Almanca konuşuyor bu arada. Ter, çok daha fazla Almancayı tercih ediyorlar.
Evet. Peki e, sana bir, bir iş yoğunluğu, hani sen dedin ya hastaları biz bölüşüyoruz. Hastalar sizi seçiyor bir nebze. Yani ben öyle anladım. E, senin Türkçe bilmen birazcık daha <laughs> sanki daha fazla tercih edilme sebebi oluyor.
Evet.
O da sana iş yükü doğuruyor mu yoksa ay, o balans ayarlanıyor mu?
Yani bizim e, hocamız mümkün mertebe eşit dağıtmaya çalışıyor. Ama aslında bakarsan ilk başta bütün hastalar onu istiyordu. Yani seni tanımıyor, gençsin filan, çok güvenmiyor. E, o e, hasta seni isteyene kadar o biraz zorla dağıtıyordu hastaları. E, ondan sonra hani hastalar tanıdıkça hani gelmek isteyince artık bir daha eşit dağılıyor. Dağılmazsa da arkadan yine hoca e, dağıtmaya çalışıyor. Yani hoca ayarlıyor onu. Hastanın seçimi de önemli. Ama eğer bir kişi çok yoğunsa yapacak bir şey yok. Dağıtıyoruz.
Yani bu Türklerde de çok fazla. Almanlar belki bu kadar takılmıyordur buna. Hani yok o hoca olsun, bu hoca olsun ama Türklerde birazcık daha fazla bu durum.
Kesinlikle çok doğru. <chuckles>
Evet. Peki Türkiye ile karşılaştırırsan, sen de e, babanla karşılaştırıp daha iyi karşılaştırabileceğini düşünüyorum. Belki aileden duyuyorsundur babanın nasıl bir ortam olduğunu.
Evet.
Aile hekimliği Türk, yani her türlü Almanya'da daha rahat olduğunu düşünüyorum ben de ama avantajları, dezavantajları Türkiye'ye göre neler? Ya da var mı dezavantajı mesela?
Evet. Yani e, bence aile hekimliğinin yok ama e, genel sistemin belki dezavantajı var. Ondan bahsedebilirim. Yani burada aile hekimine gitmeden e, uzmana gitmek, uzmana görünmek çok zor. Sevk zinciri çok güzel işliyor. Ee, hani bu bir yandan çok iyi bir şey bence sistem için, hasta için de, uzmanlar için de, hastane için de, aciller için de. Ama e, Randevu bulmak uzmandan Almanya'da çok çok daha zor.
Evet.
Çünkü hastaneler biliyorsun daha çok e, yatıla, yatan hasta tedavi ediyor. Ayaktan poliklinik bölümleri Türkiye'ye göre çok çok daha az. E, o zaman sen e, dışarıdaki uzman, yani bizim gibi praksiste çalışan uzmanlara yöneliyorsun. Onlardan da randevu almak yani üç ayı bulabiliyor bazı branşlarda. O zaman o hasta için biraz daha hani kötü bence, dezavantajlı bir durum. Ama sistem açısından e, çok daha iyi. Ve de mesela biz e, hastanın aile hekimi olarak mesela o sorumluluğunu alıyoruz. Hastanın gerçekten uzmanla görüşmesi gerekiyorsa randevusunu almasına da yardımcı oluyoruz. Yani daha erken gidebilsin diye. E, yani hani sistemin böyle bir dezavantajı var ama biz hani onu bu şekilde bypass etmeye çalışıyoruz.
Biraz da doktoru koruyan bir sistem. Zaten bu sistem basamak sistemi deniyor zaten.
Evet.
Yani ilk sizden dağılması bence birazcık daha iyi ama Türkiye'de bizim hastalarımızın hepsi hastalığını teşhis edebilir, hangi bölümün ona bakabileceğini düşünebilir. Bu tür konularda biraz iyidir bizim hastalarımız.
Kesin. Aciliyetini e, yapabilir, belirleyebilir.
Evet, anlayabilir. O yüzden kendileri hemen, aa ben romatoloğa gideyim, aa ben ne bileyim dahiliyede endokrinoloğa gideyim falan diyebiliyorlar. O yüzden bence
Mesela burada romatolojiye gidecek diyelim hasta. Kendi termin alırsa altı aya anca bulur. Yani çok net, daha erken bulamaz. Ama ben oraya bir tanı yazarsam, e, romatoid artrit düşünüyorsam mesela çok daha erken randevu alır. Daha başka tanılar yazarsam kronik ağrı falan biraz daha geçe randevu alır. E, o sevk zinciri yani çalışması bence gerçekten çok iyi.
Peki uzmanlık sonrası e, Türkiye'ye dönme gibi bir planın var mı? Yoksa ben bu kadar ceremesini çekmişim bu durumun, denkliğimi almışım, ne işim olur artık <laughs> Türkiye ile mi diyorsun?
Yani Türkiye'ye en azından doktor olarak çalışmayı, çalışmak için dönmeyi düşünmüyorum. Yani çok ileride dönmek istiyorum. Ee, ama yani gençken ya da uzman olup dönme gibi bir hayalim yok.
Yok. Yani geliş amacın burada uzmanlığını alıp dönmek değildi. Burada çalışmaktı yani. Hani doktorluğu burada yapmaktı.
Evet. Evet, hayatımı burada sürdürmek istiyorum. Hani biraz daha insancıl koşullar olduğunu düşünüyorum. Ee, çocuk mesela çocuğun olursa okula göndermek falan hani burada e, çok daha kolay. Hani özel okula göndermek zorunda değilsin mesela. E, bu yüzden burada kalmayı düşünüyorum. Ama tabii ki hayat ne gösterir bilemem.
Tabii. Yani ailevi sıkıntılar olabilir, her şey olabilir. Ben de çok kesin konuşmuyorum ama yine de görüşün önemli gelecekler açısından. Hani bazı insanlar sadece T U S'u ekarte etmek için Almanya'ya gelip uzmanlığı alıp dönmeyi düşünüyorlar. Fakat çoğu da dönmüyor bu arada onların da. Yani
Evet.
Yani ben o öyle sorularla bana da çok geliyor Instagram'da. Ee, ama yani bence T U S'u bypass etmek için Almanya'ya gelmek çok ciddi bir mücadele.
Evet.
Yani T U S'tan kaçarken aslında çok ciddi bir başka mücadeleye tutunuyorsun. Bilmiyorum, çok mantıklı değil bence.
Peki Almanya'daki yani yaklaşık bu sene herhalde iki, iki sene geçti. Nasıl Almanya'daki hayata alışabildin mi? Senin birazcık daha alışman kolay olmuştur. Dediğin gibi erkek arkadaşın Alman olduğu için.
Evet.
Nasıl?
Ee, ben karakter olarak aslında biraz çekingen bir insanım yani bayağı. Böyle yeni arkadaşlar edinme falan benim için çok zor. Almanlar da böyle çok e, şey aşırı da sıcakkanlı bir insan değiller. Ama işte e, Marius'tan dolayı tabii ki benle, benle daha e, yakınlar. E, yani ben açıkçası çalışana, çalışmaya başlayana kadar çok zorlandım. Yani sosyal hayata alışma konusunda. Herhalde bu üniversiteden, liseden gelen hızlı tempoya çok alıştığım için e, burada böyle kendimi biraz işe yaramaz hissettim. E, ailem ve işte arkadaşlarım olmaması beni hani çok üzdü. Yeni arkadaşlıklar kurmaya artık yeni yeni başlıyorum aslında. Yani o bir buçuk sene e, yine bir sosyal çevrem Marius aracılığıyla vardı ama yine de insan kendi çevresini de kurması gerekiyor. O yeni yeni oluşmaya başladı. İşte hani sen varsın, Cemal var, işte buradaki hani bizim kendi küçük ağımız. E, ol, yani onlar oluşmaya başladıkça ben biraz daha kök saldığımı hissediyorum. Ama yeni yeni, yani dediğim gibi son altı aylık e, olan bir his bu.
Peki yola başlayacaklara bir tecrübelerin, iki sene sonrasındaki tecrübelerinle önerilerin, bir şeylerin olur mu? Yoksa yoksa kapatalım.
Var tabii ki, olmaz olur mu? <laughs> E, yani bence hiçbir yol dönülmez bir yol değil. Hiçbir karar dönülmez bir karar değil. E, çok fazla hani pişman olur muyum sorusu geliyor bana. E, yani iyi araştırın, hayaliniz buysa bir deneyin. Ee, yani pişman olmanıza gerek yok bence. Her şeyin size hayatınıza bir katkısı olacaktır. Ee, Almanya e, eğer ki daha küçük yaşlarda, yani e, öğrenciyken istiyorsanız mutlaka dilinizi beşinci sınıfa, dördüncü sınıfa geçmeden halledin. Almanya'da stajlar alın mümkün mertebe. En önemlisi bence internlük. İnternlüğü Almanya'da yapmaya çalışın mümkün mertebe. Ee, ve mezunlarınızla, kendi üniversitenizin mezunlarıyla iletişime geçmeye çalışın. Eğer Almanya'da bir mezununuz varsa bence hem denklik açısından hem deneyimleri açısından çok e, faydalı olacaktır. Sonuçta aynı müfredatı sunacaksın. Ee, yani diğer insanlarla iletişimde olmak, hocalarla iletişimde olmak, belki üniversitenizin e, yurt dışıyla bağlantısı olan bir hocası vardır. E, ondan destek istemek. E, Ve e, çok çabalamak, yani bir mail atmak değil, belki yüz mail atmak. E, moral bozmamak bence. Bunlar olurdu tavsiyeler.
Hedefe odaklı yürümek, aynen. Yani hedeften saptırıcı çok şey var süreç zor olduğundan dolayı. Fakat hedefinizi net bir şekilde belirlerseniz ve o hedef doğrultusunda hiç sapmadan ilerlemeye çalışırsanız bence de her isteyen gelebilir yani buraya.
Evet, Almanya'da yani imkansız yok bence. Yani e, bir yerden girip başka bir yerden çıkabiliyorsun. Biraz fırsatlar e, çok, e, fırsatlar ülkesi yani. Tercihleri, e, hayat seni bir tercihe itmiyor da sen tercih ediyorsun yani.
Evet.
Yaşayacağın şehirden tut e, meslek dalını, uzmanlık dalını. O yüzden e, yani güzel bir e, ülke, güzel fırsatlar var. İsteyen bence mutlaka denemeli.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. İlk önce benim teklifimi kırmayıp videoma konuk olduğun için. Ee, bir de bu kadar çok bilgi verdiğin için, sonuçta Praxis hakkında gerçekten çok fazla bilgi yoktu ve bize de çok sorular geliyordu. Belki sana daha çok geliyordur. Ee, böyle de bir kanalımda böyle de bir videonun olması beni mutlu etti açıkçası. Ee, eğer hala Bengisu'yu takip etmiyorsanız Instagram adresinden onu da takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. O da hem canlı yayınlar yapıyor hem de e, bazı birliklerle, tıp, tıp kuruluşlarıyla Zoom üzerinden böyle tartışmalar yapıyor Almanya'da doktorluk hakkında. Bir de postlar şeklinde de çok bilgilendirici günlük hayatından şeyler paylaşıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben de zaten takip ediyorum kendisini. Ee, çok teşekkürler. Var mı söylemek istediğin bir şey?
E, ben teşekkür ederim. E, zaten çok güzel sorular sordun. E, çok e, bence kapsamlı bir video oldu. E, hem e, aile hekimliği hem de genel Türkiye ile karşılaştırmalı ve Reha Klinik'le karşılaştırmak açısından. Ve ben gerçekten teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu benim için.
Instagram hesabını aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.